Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz'dan yine göçmen düşmanlığı içeren bir açıklama geldi. Sebastian Kurz şunu söyledi. Benim dönemimde Afgan mülteci Avusturya sınırları içerisine giremez dedi. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz, Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinin ardından yeni Afgan mültecilerin ülkesine girmesine kesinlikle izin vermeyeceğini söyledi. Bir televizyon kanalına vermiş olduğu röportajda konuşan Avusturya Başbakanı Kurz, gönüllü olarak daha fazla mülteci ağırlamamıza açıkça karşıyım ve ben başbakan olduğum sürece bu gerçekleşmeyecek dedi. Afganistan'da Avrupa Birliği kurumları adına çalışan Afganların iltica edilebileceği ülkeler arasında bir seçenek olarak Avusturya'nın bulunmadığını ifade eden Başbakan, daha fazla kişiyi kabul etmemiz gerektiğini düşünmüyorum, tam aksini düşünüyorum dedi. Başbakan Kurz, Afgan mültecilerin bölgede kalmasını önerirken Türkmenistan ve Özbekistan'da resmi verilere göre sırasıyla sadece on dört ve on üç mülteci olduğuna dikkat çekti. Avusturya iki bin on beş iki bin on altı yıllarında nüfusunun yaklaşık yüzde birini oluşturan bir göç akımıyla karşı karşıya kaldı. Göçe karşı sıkı önlem alma vaadiyle öne çıkan sağ politikacı Kurz ise iki bin on yedi yılından bu yana tüm seçimlerden zaferle ayrılıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Avusturya, Avrupa Birliği'nde en fazla Afgan mülteci ağırlayan ikinci ülke. NATO üyesi olmayan Avusturya'nın Afganistan'da çok az sayıda bir askeri vardı, onları da çekti. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ülkeden tahliye edilen Afganlara tüm A B ülkelerinin kapılarını açması gerektiğini söyledi. Böyle bir çağrıda bulundu. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Estonya Başbakanı bu çağrıya kulak verdi ve on tane Afgan göçmeni alabileceklerini söyledi. Tepki gelince de otuza çıkardı. Yani Avrupa Birliği'nin hali ortada. Göçmen istemiyorlar, yabancı istemiyorlar. Olanları da sınır dışı etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Her şeyi kılıfına uyduruyorlar. Yani Sebastian Kurz'un yapmış olduğu bu açıklamayı şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Sebastian Kurz yine klasik bildiğimiz gibi yaptı yapacağını. Avusturya hiçbir şekilde artık göçmen istemiyor. Sadece Afgan değil değerli izleyicilerimiz, hiçbir şekilde ülkeye girecek olan yabancı istemiyor. Mevcutu da zaten elinden gelen en kolay şekilde sınır dışı ediyorlar. O nedenle Avusturya'dan böyle bir açıklamanın gelmesini ben normal karşılıyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Afganistan'da durum malum. Taliban ele geçirdi. Pek çok kişi ülkeden kaçıyor. Türkiye'de de, anavatanımızda da yüz binlerce Afgan var. Bunu biliyoruz. Net bir rakam yok ama yüz binlerle ifade ediliyor. Şimdi Bir Afgan mültecinin Türkiye'de yaptıklarını anlatacağım size, neler yapıyorlar. Bakın, sosyal medya üzerinden yayın yapan bir Afgan mülteci kendisine bavulunuzu yavaş yavaş toplamaya başlayın, köye dönme zamanı yazan sosyal medya kullanıcısına şöyle yanıt verdi. Bir Türkiye yazıyor bunu. Şimdi Türk kardeşlerimize gelelim. Arkadaşlar bakın, bir tanesi yorumda bana yazıyor. Diyor ki eşyalarınızı ayarlayın, köye gideceksiniz. Arkadaşım biz gitmeyeceğiz. Bence biz sizi göndereceğiz. Bence siz gideceksiniz, biz değil diyerek gülüyor. Evet değerli izleyicilerimiz. Bu hokkabaz diyor ki bu kaçıp gelen Türkiye'ye sığınan sizi göndereceğiz diyor. Bizler de bu hokkabazları besliyoruz ve devam ediyoruz. Bakın, sosyal medya hesabından yine bir tane Afganlı şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türkiye'de yaşamak istemiyorum. beş bin kişi Türkiye'den Afganistan'a gitmeye hazır. Afgan gençleri hiçbir zaman kaçmayacak. Bugüne kadar kaçmış olabiliriz ama devletimiz vardı. Devletimiz varken inanıyorduk. Büyüklerimize güveniyorduk ama büyüklerimiz kaçtı. Devletimiz bitti artık. Biz gençler mecbur gidiyoruz. Bize engel olmayın diyor. Yani diyor ki Türkiye bizi engelliyor diyor bu hokkabazda. Peki sonra ne oldu? İstanbul Emniyet Müdürlüğü yapmış olduğu çalışmalarda Zeytinburnu on beş Temmuz Meydanı'ndaki bu yayın yapan hokkabazı Afgan uyruklu H R yirmi yaşındaki, H M on dokuz, on sekiz ve on beş yaşındaki kişileri tespit ediyor. Polis ekipleri tespitin yapılmasının ardından yaptığı çalışmada Afgan uyruklu dört kişiyi yakalıyor. Yakalanan şahıslar haklarında işlem yapıldıktan sonra sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne teslim ediliyor. Yani madem gitmek istiyorsunuz hadi bakalım diyorlar. Afganistan sizi bekliyor, görelim diyorlar. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'nin göçmen alacak hali falan yok. Ekonomik anlamda, psikolojik anlamda, sosyal anlamda, ne anlamda olursa olsun Türkiye'ye göçmen alacak hali yok. Çünkü kendine bakacak anca durumda. Kendi vatandaşına bakacak durumda, artısı yok. Şimdi böylesine sıkıntılı bir dönemde kalkıyorlar bunlar, bir de böyle saçma sapan açıklamalarda konuşmalar yapıyorlar. Bunlara hani ırkçılık olarak lütfen bunu algılamayın ama bizim kendi vatandaşımız iş bulamazken, kendi vatandaşımız geçim sıkıntısı yaşarken Bu hokkabazlara iş mi vereceğiz? Bu hokkabazları daha ne kadar barındıracağız diye düşünüyorum ben. İster istemez bunlar aklıma geliyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum, lütfen konuyla ilgili görüşlerinizi sizden ricam. Videomuzun altına yazın. Ben bunların hepsini tek tek okuyorum. Yani bu mülteci konusunda sadece Afganlar konusu değil arkadaşlar. Diğer ülkelerden gelenler de aynı şekilde. Türkiye'yi bir düşünelim, ana vatanımızı. Ne haldeler? Bir de bu üstüne bu göçmenler. Yani Türkiye bir Almanya değil, Fransa değil, Hollanda değil. Ama Avrupa Birliği bu işler olduğunda Türkiye'ye o çok güzel yapıyorsunuz, acayip mültecilere bakıyorsunuz diye veriyor gazı. iki üç milyar euro da para veriyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Yani görüyorsunuz ya bunları ya. Bir de utanmadan ahlaksızca Türkiye bizi bırakmıyor diyormuş. Bak bak bak. Türkiye sanki bunların yüzüne hevesli. Ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Sizlerden ricam lütfen bu yayınımızın altına görüşlerinizi ifade edin. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İsviçre'den bir son dakika gelişmesi var. İsviçre, İsviçre dışına tatile gidip dönenleri karantinaya almayı tartışıyor. Bildiğiniz üzere çok sayıda vatandaşımız İsviçre'den Türkiye'ye tatile gitti ve onların dönüşleri söz konusu. Tatillerini bitirenler İsviçre'ye dönmeye başladı. Ancak şu an İsviçre hastanelerinde yatanların çoğunun İsviçre dışında tatile gidenler olduğu açıklanınca ve ardından da bu insanların karantinaya alınma durumu söz konusu olunca ister istemez biz de gelişmeleri yakından takip ediyoruz. İsviçre'de önümüzdeki günlerde yurt dışından dönenlerin karantinaya alınmasıyla ilgili karar çıkarsa şaşırmamak gerekiyor. Halen Türkiye'de bulunan ve İsviçre'ye dönecek olanların da gelişmeleri yakından takip etmesi gerekiyor. Biz de bu gelişmeleri bir açıklama olduğunda sizlerle paylaşacağız. Bu nedenle mutlak surette Emekli T V'ye ya da bizim kardeş kanalımız olan Türkçe Haber'e abone olmanızı rica ediyorum. Tüm gelişmeyi, tüm Avrupa ile ilgili tüm gelişmeleri bu iki kanalımızdan takip edebilirsiniz. Emekli T V veya Türkçe Haber. Değerli izleyicilerimiz, İsviçre'den çok çok önemli olan bir açıklama geldi. İsviçre'de Zürih Üniversitesi araştırmacılarından Profesör Sai Reddy yapmış olduğu açıklamada insanoğlunu Covid yirmi iki adında yeni bir virüsün beklediğini söyledi. Evet, Covid yirmi iki. Güney Afrika'dan yayılan beta ve Brezilya'dan yayılan gamma varyantlarının birleşince çok daha tehlikeli olduğunu belirten bilim insanı Sai Reddy, bu iki varyantın dünyaya yayılması durumunda Covid yirmi iki olarak önümüzdeki zaman dilimlerinde çok daha büyük problemler olabileceğini söyledi.
Aşı olma oranının düşük olması nedeniyle önümüzdeki sonbahar ve kış mevsimlerinin zor geçeceğine vurgu yapan araştırmacı, aşı oranının artmaması durumunda ciddi vakaların artmasının artık kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, Profesör Sai Reddy yapmış olduğu bu açıklamayla aslında önümüzdeki aylarda, yıllarda neler yaşayabileceğimizi gösteriyor. Koronavirüs çıktı. Sonra delta varyantı dendi, gamma varyantı dendi, Hindistan varyantı, İngiliz varyantı, varyant, varyant, varyant denildi. Ama gelmiş olduğumuz noktada görüyoruz ki bunların hiçbiri son değil. Önümüzdeki dönemlerde yeni varyantlarla da karşılaşacağız. Yani koronavirüs kısaca hayatımızdan öyle kısa zamanda pek çıkacağı benzemiyor. Çünkü insanoğlunun ne kadar aciz olduğunu bir kez daha gözlemliyoruz. Aşı dendi, vatandaşa aşı yapıldı ama aşının da yüzde yüz oranda koronavirüsten koruduğu yönünde bilimsel hiçbir açıklama yapılmadı. Oysa ki bu aşılar piyasaya çıkmadan önce yüzde doksan beş, yüzde doksan altı, yüzde doksan sekiz oranında koruyuculuk özellikleri var diye naralar atıyorlardı bu bilim insanları, bir kısım bilim insanları. Ama görüyoruz ki şimdi neyi konuşuyorlar? Üçüncü doz, dördüncü doz, beşinci dozu olabilir miyiz? Olalım. İnsanlara üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kısacası ölene kadar aşı yapalım diyorlar. Hal böyle olunca da insanların kafasındaki soru işaretleri bitmiyor. Şu an Avrupa nüfusunun yarısı kadarı aşılanmış vaziyette, geriye kalan yarısı ise aşı yaptırmak istemiyor. Şu anda Avrupa'da aşıya ulaşmakla ilgili bir sorun yok. Yani aşı stokları var ama insanlar aşı olmaktan imtina ediyor, çekiniyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, Almanya'da kendilerine aşı daveti gönderilen insanların sadece yüzde elli beşi şu anda aşılanmış vaziyette, geriye kalanları ise henüz aşı olmuş değil. Şimdi araştırmacıların, siyasetçilerin, bilim insanlarının bu rakamlar üzerinde durması gerekiyor. Bunun anlamı şu, ben şunu anlıyorum. İnsanlar aşılara güvenmiyor. İnsanlar aşı olmak istemiyor. Bununla ilgili kafaları net değil. Bilim insanlarının, siyasetçilerinin önce insanlara bu aşıyla ilgili güveni vermesi gerekiyor. Ama görüyoruz ki vatandaş siyasetçilere de güvenmiyor. Böyle bir durum var. Türkiye'de ya da diğer ülkelerde Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, İngiltere gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu yerlerde tablo bu şekilde arkadaşlar. Siyasetçilerin bu insanlar neden aşı olmak istemiyor'un cevabını bulması gerekiyor. Önce kendilerine bakacaklar ama.
Açtılar, kapattılar, yazdılar, çizdiler, oyun oynuyorlar. Geçen kış hatırlıyorsunuz. Yok olmadı böyle, yok olmadı şöyle, yok iki günde bir bir sürü şey yaptılar. Yüzlerine, gözlerine bulaştırdılar. Onun için vatandaş zaten güvenmiyor. Maske dediler, maskede bile dolandırıcılık yapanlar oldu. Birbirlerinin maskelerini çaldılar. Evet, havalimanlarında ülkeler birbirlerinin maskelerini çaldı. Test savaşları yaşandı, aşı savaşları yaşandı, yaşanmaya devam ediyor. E İnsanoğlunun doğal olarak herkes bunu görüyor, gözlemliyor ve o nedenle de vatandaş aşı olmak istemiyor. Bununla ilgili kararı tabii ki doktorlarınıza danışmanız gerekiyor. Doktorların bu konuda görüşlerini almanız ve ardından kendi hür iradenizle karar vermeniz gerekiyor. Bilim insanları ne diyorsa dikkate almak zorundayız.